Evet, Gazi kardeşim.
Sayın Vekilim, bizim sözcümüz olun. Mecliste dile getirin. Bu hayvanlar kesime gitmesin. Bizim müstahsil satış fiyatımız on üç lira, on üç lira, on üç buçuk lira olsun ki bize bir kâr.
Ben bunu mecliste dile getirdim. Bir daha dile getireceğim. Hükümete buradan sesleniyoruz. Açıklamış olduğunuz fiyat yeterli bir fiyat değil. Çiftçi mustastil fiyatını on üç lira olarak istiyor. Süt üreticisi Gazi Kelten kardeşimizin tesislerindeyiz. Bugün Süt Konseyi sekizinci ayın birinden geçerli olmak üzere sütün tavsiye fiyatını on bir buçuk lira olarak açıkladı. Fakat bu üreticiyi tatmin etmiyor. Bunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de gündeme getirdiğimde aynen söylemiştik. sekiz aydır aynı fiyattan sekiz buçuk liradan on buçuk liradan alınan destekle beraber on buçuk liradan alınan sütün fiyatı mustahsili çiftçimiz kestiğinde on üç lira olacak ki çiftçimiz zarar etmeyecek dedik. Bugün çiftçimizden on buçuk liraya alınan süt markette yirmi yedi lira. bir litre kolanın marketteki fiyatı yirmi lira. Lütfen sizleri tekrar uyarıyoruz. Burada ineklerimizin önceden olduğu gibi kesime gitmemesi ve şu anda eti eğer biz üç yüz elli liradan yiyorsak kilosunu damızlık üretici zarar ettiği için bu inekler kesime gitti. Bu ineklerimizin tekrar kesime gitmesine gönlümüz razı değil. Buradan hükümete tekrar sesleniyoruz. Vermiş olduğunuz karar yanlıştır. En az on üç T L çiftçimizin eline mustastil fiyatı geçmek zorundadır. Sizler seçimden bir gün sonra gelen zamları bize anlatır mısınız?
Mehmet abi şöyle diyeyim size. E, yemi biz üç yüz otuz üç lira alıyorduk tarım krediden. Seçimin ertesi günü pazartesi günü dört yüz beş lira oldu torba yemi. Süt aynı. Bir yıldır aynı fiyata satıyor. Sütten sekiz buçuğa sattığımız sütü serbest piyasada on bir, on buçuk liraya gidiyordu. Ve açıkladığı fiyat zaten serbest piyasadaki fiyat. Biz bir zam almadık dolayısıyla. Bu fiyattan verirsek gene zam almamış oluyoruz. Biz on üç liranın altında zarar ediyoruz. Hayvanlarımız gene kesime gidecek. Bu sefer et ve sütü gene ucuz yiyemeyecekler. Gene dışarıdan hayvan getireceğiz. Bu böyle ne zamana kadar devam edecek bilmiyoruz. Ama şu anda biz zarar ediyoruz.
Bu şekilde bir kar etmemiz söz konusu değil.
Yani sizin bir litre sütünüzü mustahsili kestiğinizde on üç lira elinize geçerse zarar etmiyorsunuz.
on üç lira. Yani bir nebze biz de karımızı yapacağız. İşimizden zevk alacağız yaparken. Ama bu şekilde işten de soğuyoruz, işten de zevk almıyoruz, artık bıkıyoruz. Bırakmak aşamasına geliyoruz. Biz de bırakacağız.
İnşallah hükümet sesimizi duyar. Ee, bizim derdimiz bir litre sütün yirmi yedi lira, otuz lira, kırk lira olması değil. Ee, eğer hükümet çiftçimizi desteklerse, destek fiyatlarını yükseltirse hem çiftçimiz zarar etmez hem de süt tüketici vatandaşımız bu sütü çok pahalıya içmemiş olur. Buradan hükümeti tekrar uyarıyoruz. Çiftçimize sahip çıkın.